Geliyorum anne. Bugün yüreğim ıssız mezarlık. Düşlerim gece donuk ve soğuk. Ömürde bir anı, bir yığın toprak. Söndü yaşamda tek tek aydınlık. Söndü yaşamda tek tek aydınlık. Öksüz, kimsesiz, sessiz ve sensiz. Anıyla vurgun yiyorum anne. Anıyla vurgun yiyorum anne. Konmuş üstüme mermer yazısız. Konmuş üstüme mermer yazısız. Başucunda matem yağmıyor anne. Başucunda matem yağmıyor anne. Odam büyüdü, büyük ve boşluk. Nefese çengel atıldı, bir yokluk. Gün doğumu ve deniz karanlık. Bugün gelin de yanar sensizlik. Bugün gelince yanar sensizlik. Siyah boyanır anı özlemlerim. Siyah boyanır anı ve özlemim. Gece ardından bir gece var ki durmadan hüngür hüngür ağlarım. Anne, anne yaşasaydın sallasan beni. Anne yaşasaydın sallasan beni. Bak bahar geldi anne, uyansana. Yüreğimde bir yol var sana. Koşuyorum sana müjdelerimle. Geliyorum anne. Geliyorum sana anne. Geliyorum sana anne.